Az kalsın gidiyordum aşağıya.
<laughs> Shift'e basarak zıpla.
Abi bunların hepsi kırıyor muyum?
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım.
Lan! <laughs> Su su su. Hazır ol kanka, düştüğü gibi vur. Bu ne oğlum? Lan! <laughs> Bu ne oğlum? Çalışıyor şu an. Kanka. Şimdi o chest sistemini yapmak lazım işte.
Boom.
Allah belanı.
Kenarda durunca görüyor kanka, haberin olsun.
Allah belanı vermesin.
Kenarda durma. <laughs> Delikten. Lan oğlum. Çabuk hızlı hızlı. Üstü kapat istersen. Ha.
Lan keşke şey kılıç alsaydık ya.
Arada. Bir tane ara var, o aradan gitti ya.